Direksiyon kazası. Konuya direkt damardan girmek istedim, o yüzden bu korkunç bir olay. Güzel güneşli bir sabahtı ve yirmi üç yaşındaki bu hız tutkunu genç bu havanın tadını çıkarmak için biraz arabasıyla turlamak istedi. Hafif soğuk ama tatlı bir havası olan sabahlar var ya, ondan. Bayram sabahı namaza gidenlerin bileceği bir şey. Çok random bir örnek oldu ama neyse. Adam arabasıyla gezmeye başladı ve anın tadını çıkarıyordu. Baktı yol boş, direkt gazı da kökledi. Her şey güzel gidiyormuş gibi görünürken adam arabanın kontrolünü kaybetti. Ve iyi bir hızla araba duvara gömüldü. Tahmin edebileceğiniz üzere adamın kemeri takılı değildi. Bu detayı verdiğim için adamın camdan uçup duvara yapıştığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Normalde öyle olması beklenirdi tabi de bu artık nasıl oldu bilmiyorum ama adam yüzünü direksiyona gömdü. Yüz kemiklerinin neredeyse tamamı, yani göz çukurları, elmacık kemerleri, burun ve çenesi ezildi. Yüzünün orta kısmı ise içe doğru gömülmüştü. Bunu tam hayal edemeyebilirsiniz. Ben de edemedim. O yüzden merakıma yenik düşüp gerçek fotoğrafa baktım. Keşke bakmasaydım. Adamın yüzü patlamış bir balona benziyordu ve yüzünün ortasında bir oyuk vardı. Paramedikler adamın bir gözünü bulamadılar, diğeri ise içe doğru kaymıştı. Ayrıca ağzının içi öyle bir noktaya ilerledi ki sırt üstü yatınca nefes alamıyordu, yani hava yolu tıkanıyordu. Bu yüzden doktorlar boğazından bir solunum deliği açmak zorunda kaldı. Ve bu bilgiden de anlayacağınız üzere adam hayatta kalmayı başardı. En korkuncu ise tüm bu süreçte bilinçliydi. Doktorlar bu olayı yaşayan bir mucize olarak açıkladı ancak bunun ne kadar mucize olduğu kişiden kişiye değişir gibi. Telefon direği kazası. Bu olayın neredeyse aynısı izlediğim bir korku filminde gerçekleşiyor. Bence anlatacağım olay filmden daha kan dondurucu çünkü olaydan sonra yaşananlar çok garip. Amerika'da yirmi bir yaşındaki John ve en yakın arkadaşı Francis beraber bir agalar gecesi yapmak istediler. O yüzden bir bara gidip deliler gibi eğlendiler. Durmadan içtiler, sanki şişenin bir sonu yokmuş gibiydi ve zil zurna sarhoş oldular. Daha sonra eve gitmeye karar verdiler ve nedense ikisi de taksi tutmayı düşünmedi ve John direksiyonun başına geçti. Francis de yan koltuğa oturdu ve kendini iyi hissetmiyordu. Bir süre daha geçti ve şimdilik her şey yolundaydı. Eve doğru sakin sakin gidiyorlardı. Ancak Francis'in midesi sirk gibi oldu, o yüzden iyi hissetmediğini söyleyip kafasını camdan çıkardı. Tam da şansına bu anda John direksiyon kontrolünü kaybetti ve bir sağ bir sol yaparken araç yoldan çıkıp telefon direğine çarptı. Telefon direğinin yanında ise onu tutan bir çelik tel vardı ve Francis'in dışarıda duran boynuna tam isabet etti. Darbenin etkisiyle Francis'in kafası anında koptu ve fırladı. Bundan sonra olanlar ise korkutucuydu. John sarhoş olmanın etkisiyle arkadaşına ne olduğunu anlayamadı ve yola devam etti. Arkadaşının kafasının koptuğunu anlamadan tam yirmi kilometre sürdü.
Sanırım bu yüzden taksi tutmamışlar. Hiçbir şey olmamış gibi arabayı evin önüne park etti ve kanlar içindeki kıyafetleriyle uyumaya gitti. Sabah olduğunda etraftan geçen komşularsa park halindeki aracın içindeki başsız cesedi fark ettiler. Polisler olaya dahil oldular ve kaza yerine gittiler. Francis'in kafası tüm gece boyunca telefon direğinin yanındaki çalılıklarda öylece duruyordu. John bunun üzerine tutuklandı ve tutuklanırken bile hala üzerinde kurumuş kanlı kıyafetleriyle duruyordu. Saplanma kazası. Yine Amerika'dayız ama bu sefer Utah. Öğle saatlerinde şehir dışında bir kanyonda araba süren bu genç kadın gayet sakin bir şekilde yolunda ilerliyordu. Tam da şu an gördüğünüz gibi yolun karşı şeridinden hepinizin inşaatlarda gördüğü o demirden geldi. Kadın ne olduğunu bile anlamadan tam göğsüne saplandı ve vücudu arabaya sabitlendi. Kadının panikleyip bağırmaya başladığını düşünebilirsiniz ama çok şaşırtıcı bir şekilde aşırı sakin davranıp arabayı güvenli bir şekilde durdurmayı başardı. Bu sırada yanında kardeşi oturuyordu ve dehşete düştü. Yoldan geçenlerse ne olduğunu anlamaya çalıştı. Araba yolu kapatınca ilk başta korna çalıp "Ne yapıyorsun lan davar" diye bağırsalar da daha sonra arabanın yanına geldiler ve ağızları açık kaldı. Hemen yardım ekipleri çağrıldı, hatta şehir dışında oldukları için polis hava ambulansı bile çağırdı. Sonradan kadının durumu stabilize edildiği için normal bir ambulans ile hastaneye götürüldü. Doktorlar kadının durumunun çok kritik olduğunu söylemiş ama bir Facebook postundan ailesinin olayla ilgili güncellemesini buldum. İlk başta aşırı riskli bir durumdaymış, daha sonra yavaş da olsa durumu daha iyi olmuş ve tam iyileşmesini bekliyorlarmış. Göğsüne saplanan demir kalbine yakın bir bölgeden geçmiş ve doktorlar milimetrelik bir farkla hayatta kaldığını söylemişler. Bu güncelleme yaklaşık bir ay önce yapılmış. Şimdi büyük ihtimalle durumu daha iyidir. Tuğla kazası. Evet, Amerika. Güneşli bir gün ve öğle saatleri. Bu evli çift ise bu havada biraz yolculuk yapmanın güzel olacağını düşünerek yola koyulup müziklerini açtılar, keyifli ve sakin bir şekilde yolculuklarına başladılar. Şansa bak ki önlerinde ise tuğla taşıyan yüklü bir kamyon vardı. Eğer araç sürüyorsanız ve yol koşulları el veriyorsa asla yük taşıyan araçların arkasından gitmeyin derim. Zaten şimdi nedenini öğreneceksiniz. Yolculuk devam ederken kamyondan birkaç tuğla düştü ve yerden sekip inanılmaz bir hızla adamın yanında oturan eşinin tam kafasına isabet etti. O kadar hızlı yaşandı ki adam şoka girip birkaç saniye duraksadı ve bağırmaya başladı. Bağırmaya başladığını nereden biliyorsunuz diye sorarsanız bu olayın maalesef bir araç içi kamera kaydı bulunuyor. Bunun üzerine adam arabayı hemen durdurdu ve trafik bir süreliğine kilitlendi. Olay yerine gelen polis kamyon sürücüsünün sorumluluğuyla alakalı incelemelerin devam ettiğini söylemiş. Hem korkunç hem de üzücü.
Kütük kazası. Burası Kaliforniya ve bir otoyoldayız. Bu yirmi üç yaşındaki genç bir nakliye kamyonu sürüyordu. Önünde ise kütük yüklü bir tır vardı. Yol herhangi bir gün gibi sakin bir şekilde ilerliyordu. yirmi üç yaşında olmasına rağmen aslında tecrübeli bir şofördü. Ancak bu gencin kötü bir alışkanlığı vardı ve o da yolda atıştırmaktı. Zaten her gün yaptığı bir iş olduğu için kendisine güveniyordu, o yüzden bu iş aşırı sıradan bir hal almıştı. O klasik filmlerde gördüğünüz Amerikan sandviçini kemirirken ve bir anda yola bakarken yanlışlıkla sandviçini yere düşürdü. Sandviçini almak için bir kolunu yere uzattı ve zar zor yolu görerek sandviçini almaya çalıştı ancak en büyük hatasını yaptığını fark etmedi. Pek fark etmeden biraz gaza bandı ve zaten yolda zar zor gördüğü için bir anda önündeki yüklü tıra çarptı. Bu çarpmanın etkisiyle tırda yüklü olan kütüklerden birisi dümdüz bir şekilde gencin üstüne doğru kaymaya başladı. Tam bir son durak sahnesi gibi ama maalesef değil. Kütük direkt genci ezdi geçti ve korkunç bir görüntü ortaya çıktı. Ailesi haberi aldıklarında buna inanamadılar çünkü onlara göre oğulları her zaman dikkatli ve güvenli bir sürücüydü. İşte kendisi de buna fazla güvendiği için böyle bir şeyin olacağını asla düşünmedi. Saatte üç yüz kilometre kazası. Amerika'dan çıktık, artık Almanya'dayız. Gece saatleri ve soğuk bir hava. Bu amcamız altmış sekiz yaşında ancak hala kanı kaynıyor olacak ki fişek gibi arabasını alıp otobana çıkıp biraz hız yapmak istedi. Biraz hız dedim ancak biraz hız değil, amca saatte üç yüz kilometre ile gitmeye başladı. Neyse ki otoyol şimdilik boştu ve bu hızda en ufak bir hata bile direkt diğer tarafa bir bilet olabilirdi. Amca zevkin doruklarına çıkarken ileride ise bir tır kendi yolunda sakin sakin gidiyordu. Tır aslında gerçekten ileride ancak bu amca için pek ileride denemez çünkü yanına ulaşması beş saniye falan sürer yani. İşte tam da bu yüzden tır amcayı fark etmeden şerit değiştirmeye başladı ve adını tarihe yazdıran bir kaza meydana geldi. Amca tırı fark etse de artık çok geçti çünkü saatte üç yüz kilometre gerçekten akıl dışı bir hız denilebilir. O anda manevra yapsa bile kontrol etmesi gerçekten çok zor olurdu. Amcamız önce tırın arkasına çarptı ve o kadar hızlı çarptı ki olay orada bitmedi. Tırın arka kısmı o hıza karşı bir nevi rampa görevi gördü denilebilir. Tırın arkasına çarptıktan sonra aracı sekti ve yolun dışında bulunan bir hayli geniş direğe dümdüz bir şekilde girdi. Aracın kaza sonrası fotoğraflarını gördüm ve açılmış bir cinnamon roll'a benziyor. Peki amcaya ne oldu diye düşünebilirsiniz. İnanılmaz bir şansla hayatta kalmayı başardı dermişim. Amcanın parçaları yerden toplandı. İlginç, değil mi? Evet, şimdi üyelere teşekkür vakti. King of Brownie aramıza yeni katıldı. Brownie yemeyi de çok seviyorum. Öyle rastgele bir bilgi. Hepinize çok teşekkür ederim ve iyi günler dilerim.